KELOĞLAN İLE SİNCAP. Bir varmış, bir yokmuş. Üç kaybolmuş, dört kaçmış, beş tam doğmak üzereymiş. İşte o anda bir çocuk masal için ağlamış. Ben bilirim, çocuklar masal sever. Aslında büyükler daha çok sever. İşte geldim, masalıma başladım. Keloğlan ile anası yoksulluk içinde yaşıyorlarmış. Zavallı Keloğlan her gün ormana gider, küçük sepetiyle mantar toplayıp dönermiş. Bütün yiyecekleri bu mantarlarmış. Keloğlan bir gün yine mantar toplamak için sepetini eline almış. Doğruca ormana gitmiş. Bir ağacın dalında uslu uslu oturan bir sincap görmüş. Sincap saçı olmadığı için kafası ayna gibi parlayan bu çocuğu çok sevmiş. Uzaktan uzun uzun seyretmiş. Bir de Keloğlan'ın bir mantar koparıp iki zıpladığını görünce katıla katıla gülmüş. Hemen ağaçtan inmiş. Keloğlan'ın yanına gelmiş. Keloğlan üzüntülü üzüntülü kendine bakan sincaba acımış. Onun elini alarak okşamış. Bunu çok sevinen sincap nasıl olmuşsa dile gelmiş. Keloğlan'a buralarda ne aradığını sormuş. Keloğlan da mantar toplamaya geldiğini söylemiş. Sincap üzüntüyle, "Keloğlan, Keloğlan, mantar toplamakla nasıl geçiniyorsun?" demiş. Keloğlan birdenbire duygulanmış, gözlerini silerek, "Yoksulluk. Başka ne yapabilirim ki? Bir anacığım var, ona bakmaya mecburum," diye karşılık vermiş. "Sen iyi bir çocuksun. Bana çok iyi davrandın. Ben de sana bir iyilik yapmak istiyorum," demiş sincap. Keloğlan pek inanamamış ama yine de sormuş. "Sen bana nasıl yardım edebilirsin ki?" "Kolay, haydi düş peşime," deyip ormana dalmış. Sincap önde, Keloğlan peşinde yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Keloğlan ile Sincap bir derenin kıyısına gelmişler. Su o kadar derinmiş ki Sincap karşıya geçememiş. Keloğlan Sincap'ı sırtına alarak dereden geçirmiş. Saatlerce dağ, taş, dere, tepe demeden gitmeye devam etmişler. Gide gide çok derin, korkunç bir uçurumun kenarına varmışlar.
KELOĞLAN demiş sincap, ben buradan öteye gidemem. Sen bu uçurumu geçeceksin. Karşına dağ gibi koca koca kayalıklar çıkacak. O kayalıklara tırmanacaksın. Bir müddet daha gitmeye devam edeceksin. Derken bir keklik sürüsü göreceksin. Kekliklerin kraliçesi sana 3 soru soracak. Soruların hepsini bilirsen büyük bir servetin sahibi olacaksın. Haydi sana kolay gelsin. KELOĞLAN sincaba teşekkür ederek vedalaşmış. KELOĞLAN vakit nakittir deyip yola koyulmuş. Tehlikeli bir yolculuktan sonra keklik sürüsünü bulmuş. Kraliçe keklik tüm kekliklerin adına misafirini karşılamış. Güzel bir şekilde ağırlamış. Sonra Keloğlan'a ilk soruyu sormuş. Şu kiraz ağacında kaç tane kiraz var? Keloğlan'ın başı kelmiş ama içi zeka doluymuş. Bir iki dakikada ya olmuş ya olmamış. Keltoş başını kaşıyarak cevap vermiş. Tüylerinin sayısı kadar demiş. E benim tüylerim kaç tane? Say da bak kraliçem demiş KELOĞLAN, İnci gibi dişleriyle gülümseyerek. Kraliçe keklik, aferin KELOĞLAN demiş. Şimdi ikinci sorumu soruyorum. Yeryüzünün ortası neresidir? KELOĞLAN kel başını kaşıyarak, bulunduğunuz yerdir kraliçem. Nereden biliyorsun diye sormuş keklik. İnanmazsanız ölç de bakın demiş KELOĞLAN. Kraliçe keklik, buna da pekala diyerek son sorusunu sormuş. Kanadımdaki iki cevizden hangisi daha ağır? KELOĞLAN cevizleri almış, suya bırakmış. Sonra cevabını vermiş. Suyun üzerindeki kalanı hafif, batanı ağır demiş. Kraliçe keklik bütün sorularına doğru cevap alınca Keloğlan'a 2 torba altın vermiş. Buna çok sevinen KELOĞLAN, Kraliçe Keklik'e sevgilerini ve teşekkürlerini sunmuş. Türküler söyleye söyleye anasının yanına dönmüş. Altınları gören anası çok şaşırmış. Bir o kadar da duygulanmış. Doyasıya oğluna sarılmış. Gözlerinden defalarca öpmüş. KELOĞLAN ise sincabı asla unutmamış. O da sincaba bir iyilik yapmak istemiş. Bir gün ormana gidip sincabı bulmuş ve "Bana büyük bir iyilik yaptın, ben de sana iyilik yapmak istiyorum" demiş. "Bir derdin var mı acaba?" diye sormuş sincaba.
Sincap da gözleri yaşlı bir şekilde, "Ben aslında bir padişah kızıydım. Fakat düşmanımız olan biri bana büyü yapınca sincap oldum" deyince Keloğlan da, "Vah vah, bunun bir çaresi yok mu?" diye sormuş. "Var, var da çok zor." "E söylesen de elimden geleni yapacağım" demiş. "Öyleyse Kaf Dağı'na gideceksin. Orada büyük ve karanlık bir mağara var. Mağaranın içinde 7 gün 7 gece yürüyeceksin. O mağaranın içinde zümrüt suyu var. Pırlanta gibi pırıl pırıl parlar. Ancak o sudan içersem yeniden insan olurum. Bana o suyu getirebilir misin?" demiş. KELOĞLAN da "Tamam, hemen yola çıkıyorum" demiş. Sincap Keloğlan'ı uyarmış. "Aman ha, çok dikkatli ol. Çünkü mağaranın ağzında bekçi yılanlar, içinde ise bir ejderha var" diye sıkı sıkı tembihlemiş. Kılıcını eline alan KELOĞLAN yola düşmüş. Uzun bir yolculuktan sonra Kaf Dağı'na varmış. Mağarayı bulmuş. Bekçi yılanları bir hileyle mağaranın kapısından uzaklaştırmış. Sonra da içerideki ejderhayı nasıl etkisiz hale getiririm diye düşünmeye başlamış. O bunları düşünürken ejderha yavaş yavaş mağaranın kapısına yaklaşmış. Çünkü bekçi yılanların uzaklardan gelen seslerini duymuş. Mağaradan çıkan ejderha seslerin geldiği tarafa yönelmiş. Bunu fırsat bilen KELOĞLAN gizlice mağaraya girmiş. Şişesini zümrüt suyundan doldurmuş ve hızlıca mağaradan uzaklaşmış. Koşa koşa sincapın yanına gelmiş. Zümrüt suyunu vermiş. Suyunu içen sincap yeniden güzeller güzeli bir kız oluvermiş. Birlikte saraya gitmişler. KELOĞLAN kızı padişaha teslim etmiş. Padişah bu duruma çok memnun olmuş ve Keloğlan'a bir deve yükü altın vermiş. Sonra da köyüne yolcu etmiş. KELOĞLAN ile anası o günden sonra varlık içinde yaşamışlar. Biricik anasına KELOĞLAN bir daha yoksulluk yüzü göstermemiş. Hayır duasını alıp ömür boyu onunla mutlu olmuş.